Guardian.
Hocam moment çok önemli ya. Değil mi? Mesela şunun gibi.
Zorba hazır.
Moment çok önemli değil mi hocam mesela? Onu öyle diyor. Adamın amına korum. Hocam peki şuraya bak. <laughs> Yeni bir Valorant videosuna hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şu an yanımda duran adamın bu videoda ne yapacağını hepiniz çok merak ediyorsunuz. Eğer beni yeni izleyen birisi değilseniz. Eğer yeni izleyen biriyseniz de bu kanal benim. Eğer bu adamdan rahatsız olursanız diğer videolara geçin lütfen, bu kanaldan çıkmayın. Hoş geldin Eyüp Caner öncelikle.
Hoş bulduk diyoruz.
Yayınlara gelen gerçek Ömer Killik izleyicileri, onlardan 10 tane falan var yaklaşık olarak. Kick'ten Eyüp Caner'i bilir. Beraber yayınlarda hep beraber makara yapıyoruz. Eğer gelmeyen gerçek Ömer Killik izleyicisi değilseniz zaten size söylenecek laf yok. Siz böylesiniz. Böyle bir adamsınız, yanlış anlamayın. Arkadaşlar Eyüp Caner eski bir Immortal. Doğru muyum? Şu an yeni bir Immortal değilsin. Eski bir Immortal ve bugün bana Breeze haritasında koçluk yapacak ve bu videodan daha sonra biz gidip internet sitesinden, ya daha doğrusu ben bu bir daha kanalda olmayacak, hiç merak etmeyin. Gidip internetten bir Valorant koçluğu alacağım ve o da bir koçluk yapacak. İkisi arasındaki koçluk yarışı.
Gekko kilitliyoruz Breeze haritasında.
Gekko, Breeze haritasında Gekko dedi koçum. Koçum öncelikle sen kendini biraz daha tanıtır mısın? Immortal olmak nasıl bir şeydi? Immortal olmak isteyen küçük yaşta kardeşlerimiz var. Bizi izleyen milyonlar var Combatry ile beraber.
Şimdi ben Immortal
Bu arada ben sen demediğin hiçbir şey yapmam. Mesela duruyorum, round başladığında ortada duruyorum. Saklan demezsen saklanmam. Dövüşürüm orada.
o kadar yani.
Ya sen sadece bana ateş et demeyeceksin, o kadar.
Her şeyi söyleyeceğim.
Ya skill almam yani, hiçbir şey almam.
Şimdi tabii ki ilkel Q'muzu alıyoruz.
Bir dakika, bir dakika.
Tamam, adamlar B'ye gidiyor. Koş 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 arkalarına. Bir tane havaya flash at, dön A'ya. Önden gitme eşek.
Sıra sende.
Dön şimdi.
Kankuş kuruyor.
Hocam
Bizim adamlar yapıyor bu işi.
Spike yerinde.
bu nasıl bir round oldu ya?
Teşekkürler kankuş.
Bir düşman kaldı.
Görüyor musun? Görüyor musun?
Tertemiz.
Adam da geldi.
Hocam az daha geliyordu. Az daha
Geldi.
Hala herkes hayatta.
geliyordu hocam.
Maç bozulmayacak arkadaşlar.
Güzel.
Immortal olarak bu bilgiyi size vereyim. Hareket ettiği için maç bozulmayacak. Şimdi Ömer'cim hangi silahta rahat ediyorsun?
De astım gibi bir şey var da.
Önce onu söyle.
Hocam.
Spectre olur, Marshall olur, Bulldog olur.
Tamam bir sus amına koyayım, bir de ben konuşayım ya. Ama saygıda kusur etmeyeyim diyorum da hangisi olur bir cevap vereyim amına koyayım yani. <laughs> Allah. Hocam e-sporcular çok Stinger oynuyor. Stinger oynayabilir miyim?
Hayır, Breeze de Spectre.
Hocam.
Marshall. Al onları da al. Al tabii canım.
Hepsini mi alayım?
Her el skill'lerini fullüyorsun kardeşim.
Ne?
Flash bir daha havaya.
Hocam.
Havaya bir daha.
Hocam bir dakika bir susun lan.
Gel.
Bak işte.
Sendeyiz kankuş.
Mermi buldum kedi.
Sabredin hocam, sakin olun. Oğlum Spike'ı niye kurmadı kanka?
Ne yaptım? Sol tıkla attım.
Spike kur.
Şunu da alalım.
Buradayım, korkma.
Orbu çok hızlı alıyormuş ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
At flash'ı sağdan.
Şaşkın hazır. Şaşkın hedef buldu.
Bir düşman kaldı.
Günlerini göster. Tek tabanca.
Bravo, bravo.
Bu kadar be.
Oyunu A'da bitireceğiz Ömer'cim.
Hocam bir şeyler duruyor.
Oyunu A'da bitireceğiz.
Bir şeyler duruyor. Bir dakika. Hocam.
Olur.
Bir dakika.
Olur diyoruz.
Ama ben koçluk derken
Abi sen ne dedin?
bu kadar konuşacağını tahmin etmedim.
Adam vurma demedin ya bana.
Bu kadar konuşacağını tahmin etmedim ya.
Sadece onu demeyeceğim dedin ya. Ben gideyim o zaman.
Yok bu videoyu İpcanlar Çeşmeci kanalına atalım yani. Ben konuk ben olayım yani.
Gideyim o zaman ben. Ben gideyim o zaman.
<laughs> Konuk ben olayım yani. Onu demek istedim.
Ben koçluk verdiğim herkese böyle davranıyorum.
Parayla koçluk veriyorsun ya.
Evet.
Aynen kanka.
Spike düştü. Spike bende.
Hocam söyleyeceğim mi bir şey?
Konuşma diyorsun. Konuşmazsan ölürsün
Ya senin gibi
Spike A'da düştü.
dedin.
senin şu karı tribinden bir video bile çekemiyoruz ya.
Konuşmadım mı?
Oğlum bak konuşma demedim. Bu kadar çok konuşma dedim amına koyayım ya. Bir çizgiyi de bir çek la. Ne vermeye geliyorsun ne emmeye geliyorsun ya. İlla ya full sen mi konuşacaksın yani? Kızardım ya videoda, kızardım yani bak. Şöyle kol vermen lazım. Kalalım, kalalım, duralım. Alam değil de yani. El baba gitti. Yani kalalım kalalım yani el.
Emir vereyim o zaman sana. Spike'ı al.
Ya bir dur lan.
Madem oynamak Şaşkın uçuyor.
El baba vuruşu bir izle. Hocam.
Ve işin bitti. Geçti mi?
Bu aptal orospu can verecek mi?
İşaretimle.
Yok hocam bu adam harbi.
Vermez, vermez.
Hocam benim zorba geldi bu arada da.
Zorba geldi de. Of.
Hocam ben daha ne yapayım ya? Neyse ya. Round'u da aldırdım ya Şerif'le dostlar. Ya senin gibi ya böyle bir öğrencin olsun ama.
Yeniden savaşa.
Tabi tabi sen rahatım, rahatım.
Yani.
Ben rahatım.
Hocam şundan bir şey de ya.
Hayır. Vandal tamamdır.
Van.
Kapıya yakın bekle, bıçak. Önüne gelirsin.
Bir düşman kaldı.
Hocam bu vuruyor herkesi ya.
Ultim hazır. Görüş kısıtlanıyor.
Tertemiz.
One tap. One tap söyleyeyim mi? Sen benden bir şey istedin ben yaparım onu. Ben boynum kırılan ince.
Verin.
Ama sizi de sırf hocamız değil saygıda duymayız yani. Bunu fen bilgisi öğretmenlerine söylüyorum. Beni izleyen çok fen bilgisi öğretmeni var bu arada. <laughs> Oğlum o zaman akıl yaşta değil baştadır mı dersin sen? <laughs> Ya mesela diyelim lise hocanız geldi. Boxer'la geldi derse. Ne yapacaksın? Kalkıp önünü mü ilikleyeceksin? Yoksa hocam bu ne siz ne saygısız adam oldunuz mu diyeceksin.
Öyle dersin. Ama amına koyayım ne yemezsin yani hocana.
Niye diyemeyim abi, adam boxer'la gelmiş derse.
A'ya git.
Hocam artık şu ultiyi attırın ya. Yani ama attır artık yani.
Göster gücünü ufaklık.
Giriş.
Buraya kadarmış.
Ben neredeyim ya? Ya gel şuraya kanka hadi. Main galiba. Sesler öyle gösteriyor.
Spike B'de düştü. Bir
Zorba hazır.
Of, ona ultim var.
düşman kaldı.
Zorbada.
Bekle kardeşim bekle.
Sağ sol yap, sağ sol vur.
Vay orospu çocuğu be. Bir tane mi hocam? Bir tane mi?
At. Ah.
Oh lan!
Beşli bela.
Enti, enti.
Ah lan hocam ya.
Mı?
Kanka şey yapsana, bir like iste. Bak çok geç kaldık like istemeye ya. Abone olsunlar bir de. Bir de şey Kick'e yayına gelsinler, yayın açıyoruz ya.
Arkadaşlar lütfen videoyu beğenelim.
Ama güzel iste, hepsi gelsin yani. Videodan çıkmasınlar sen isterken.
Videodan çıkma.
Ha senin öyle sıkma yani, düzgün.
Arkadaşlar videoyu beğenelim.
Hayır benim gibi yapma ama.
Videoyu beğenelim.
Yap yap gibi yap, yap yap gibi yap.
Onu bilmiyorum.
Oha diyorum gibi yap. Enes Batur gibi, Enes Batur gibi yap. Enes Batur gibi yap.
Nasıl?
Yapmasın.
Arkadaşlar like atalım. Videodan çıkmayalım. Abone olalım.
Abi bir like isteyeceksin. 1000 tane şey hadi ya.
Like atın.
Bir düşman kaldı.
Hocam bu da iyi oynuyor ya.
Kalın Hayır.
Hocam bir kere oynayayım şunu, insanlar beni bununla tanıdı ya.
Hayır.
Gözünü seveyim.
Vandal. Vandal.
Sen ben senden niye operatör oynuyorum diye kıskanıyorsun.
Guardian oyna lan amına koyayım.
Tamam amına koyayım. Oğlum biz kimseden korkmayız evvelallah. Ya oğlum.
Kaç kaç.
<laughs> Çürük dişimi gördünüz ama yapacak bir şey yok. Hocam şuna ne dediniz?
Oy!
Bismillahirrahmanirrahim. Ben kimim ya? Bay Arkadaşlar normalde bu kadar iyi oynamıyorum.
Bir düşman.
Hocam sağ olsun mental olarak bunun kalın kafası yok mu? Bunun kalın kafası.
Kalın kafa.
<laughs> Oğlum biraz eğlendir ya. Bak ben videodan çıkmıştım çoktan. Zaten sıfatın hiç şey değil. <laughs> Bu arada Eyüp Caner'in de bir müzik söylediği bir kanalı var.
Işınlayıcı hazır.
<laughs> Onu da kesitini hemen koydum. Leyla mı? Leyla mı? Leyla.
Devam. Tabii canım. Oynama.
Hangisini oynuyorum? Şunu mu? Heh.
Atla.
<laughs> Oğlum bu kanka bir zaman da bu amına koyayım Combat Rare silahla kill aldığım videosu değil, onu da bil yani.
Tüpe pitle, tüpe tüpe pitle. Bana ne oğlum, zaten kazanıyoruz 7-2.
Onu bir bil.
Cıvıtacağım bazen de. Immortal olmak eğlenmek demek.
Keşke senin hesabında yapaydık da şunu. O zaman ne oyun attırıyorsun görürdük. Arkadaşlar bu arada
Lan!
adam Spectre'la beni nasıl vurdu oradan? Cross'umu çok soran oldu. Hemen cross'umu gösterelim. SS aldın amına koyayım. Burası. Ya siktir git ya. İkinci kısım burası, üçüncü kısım da burası. Hocam önemli olan cross değil, önemli olan bilek. Doğru mu?
Evet, o da biraz var sen.
Ayakta kalan son bir düşman.
Of!
Ananı sikeyim.
Allah! Hocam jet gibi bir eğime sahip olmak için.
Şu JT'deki Ömer King.
Bak ben bir şey söylüyorum. Cümlemi kesme ya. Editle bunu yapamayız yani. Baştan alıyoruz. Hocam bu jet gibi unuttum lafımı ama. Arkadaşlar velhasıl kelam ultiniz gelince atın. Bu dolan bir şey amına. Ayrıca TL'niz varsa da harcayın. Değeri düşüyor. Benzer işler, doğru mu hocam?
Bir maç. Atalım ultimizi double door.
Ben bir şey soruyorum, kara deliğe gidiyor ya. Buldum lan.
Ses geldi mi?
Şerif al bayım, senin şerifin kuvvetli.
Hocam. Sağ olun hocam bana güvendiğiniz için. Arkadaşlar bu arada amına kodum beyinsizi bir like isteyemedi. Şaka yaptım.
Ama bak vallahi sikerim kanalın diye senin amına koyarım bak.
Senden vallahi senden. Senden bas. Ama bu benim hakkım ya. Arkadaşlar sizin de böyle arkadaşınız varsa onunla ilişkiyi kesin. Ben beceremedim. <laughs> Ben bunu söyleyecektim. Hocam double door çıkıyorum. Ya vallahi şaka bunların hepsi.
Çıkma lan. Çıkma, git backside'de bekle bunu.
Beklemeyin. Hayır böyle sabote edeceğin şeyleri kabul.
Abi çıkma, backside'e git.
Çıkacağım abi. Bu vuruşu da senin amına yolluyorum bak izle. Hocam illaki bir elbow vardır değil mi ya? Bu da senin am...
Hıyar herif.
Ya hocam şu adam ne diye durur orada? Şu ne diye durur ya? Şunlar bunu nasıl göremez hocam ya?
Ne var ya?
Ayakta.
Giriyordu ama bu el bu el bu el abi.
Oh be böyle ne rahat bir şey.
Nasıl atmış?
Kulaklık takınca seni duymayınca. <laughs> Ya
Spike ortada düştü.
Koy.
Hıyar herif.
Hıyar herif dedi hocam, iyi mi? Vandal'da ne var? Oo eskiler çok iyi bilir bunu.
Bir düşman kaldı.
Hocam az da ölüyorduk ya.
Pofuduk tarlası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hocam
Son 30 saniye.
Adamın site'de olduğunu bilmiyor musun ben?
bilmiyorum. Ya sen niye uyarmıyorsun o zaman?
Ben duymuyorum eşek, ben nereden bileyim, sen duyacaksın.
Tamam ben nereden bileyim ses vermiyorsa adam.
Adam sıktı ya.
Neresi sıktı?
Zehir attı, sıktı.
Spike yerleştirildi.
Viper.
E sen de niye bilmiyordun o zaman?
Lan mal, dinliyorsun sandım.
Neyi dinliyorsun zannettin?
Duyuyorsun sandım kulaklıktan.
Adam backside'de ben main'e bakarken, molly atarken o zaman.
Molu mu attın sen?
Aynen kanka ya, sen Hacivat Karagöz müsün?
Molu mu?
Sen Hacivat Karagöz müsün? Ne alacaksın söyle.
Hacivat Karagöz tek kişi mi? Bulldog mu?
Sen hangisisin?
Guardian.
Hocam moment çok önemli ya, değil mi? Mesela şunun gibi.
Hıyar herif. Zorba hazır.
Moment çok önemli değil mi hocam mesela yani? <laughs> Onu öyle diyor. Adamın amına korum. Hocam peki şuraya bak. <laughs> Bundan sonra Guardian'ım amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Videonun başlığı değişti. Bir saat Guardian nasıl gözükür ama. Şimdi böyle öğrencim var. Sonra diyeceksin ki benim sayemde 15 vurdun ya.
Benim sayemde kazandın.
Ne oynuyorum hocam?
Guardian ya. Guardian carry ya.
Yarraydık ya valla.
Tamam hadi operatör alalım.
O izle şimdi Johnny Cash. Bak şimdi.
Nasıl mutlu oldu ama.
Çek.
Ama
Of of.
Allah Allah.
Şu momentlar var bak elimizde. Gördün mü? Kimse yok. Of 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 of.
Silindi.
Oha.
Bir düşman kaldı.
Ölmem. Vuramıyorsam da ölmem. Öyle bir moment var ki ben. Bekliyorum ama seni bozar mı?
Teçhizat lazım.
Elbow'dan çok küçük bir pik alayım diyorum ya.
Canım mı istedi?
<laughs> Çok küçük bir pik alayım diyorum ya.
Hadi pikle bakalım.
Bu arada hocam ben size şöyle...
Havaya doğru da flash'ını at bir de. Unutma diyorsun zaten.
Ya annem baban sana saygı vermedim biri konuşurken konuşma diye. Bir dinle la. 10 dinle bir konuş ya.
İndirdim.
Lay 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 lay.
Gol.
Hocam şu flash beni kör etmesin ya.
Bir düşman kaldı.
Hadi oğlum. Last kill senin olsun.
Spike ortada düştü.
Şaşkın hazır.
Lay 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 lay.
Şaşkın hedef.
Hoca onu sıkayım, onu bile. Bir videomda bir maç daha mı atsak ya? Çok kolay oldu da. Şimdi canımız sıkılmaz. Aga ne yapıyorsun Allah aşkına?
Dostluğumuz pekişsin be Ömer'im.
<laughs> Öyle dostluk pekişmesin ama. Bir videom daha sonuna geldi. Eski İmmortal arkadaşım bu maçta bana koçluk yaptı. İyisiyle kötüsüyle, saygısıyla saygısızlığıyla. Bir maç geçirdik. Bundan sonraki maçımız yok senle değil yani benim. Bir internet sitesinden Radiant koç tutacağız ve Eyüp Caner'in mi koçluğu daha iyiydi yoksa Radiant'ın koçluğu mu daha iyiydi, bunu karşılaştıracağız.
Bana da ama bana yaptığın gibi yapamayacaksın sonuç olarak, değil mi?
Hayır. Ama
Ona ederse köpek gibi yapacaksın değil mi ama?
sen bir şey söyleyeceğim, bağırma ama sen bir şey söyleyeceğim. Aramızdaki samimiyet sayesinde ben çok rahat oynadım. Onda stres olacağım belki de. Ya. Bunu da bilirsin. Like isteyemedik belki de videonun içinde. Çok kavga ettik, çok tartıştık. Ama videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Abone olursanız bir daha mutlu olurum. Yani 2 günlük mutlu olurum. Yorum atarsanız 3 gün. Ama bunların hiçbirini yapmazsanız video kapattığım anda mutsuz olacağım maalesef. Eğer siz de benim gibi iyi gardiyan oynamak istiyorsanız oynayamazsınız. Yapacak bir şey yok.